Yüzük nerede? Yüzüğü göstersene abi.
Ya yüzük bende değil, onu Selim'e verdim ben.
Ya niye ki?
Ya şimdi böyle cebimde gezdirmek istemedim. Seniha görür de sürprizi kaçar falan diye çekindim açıkçası.
Çok heyecanlı ya. Ben bayılırım evlilik tekliflerine.
Öyle mi?
Yani her genç kızın hayali.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun Almiloş?
Klişe bir şey olmazsa sevinirim. Yani sonuçta herkes böyle romantik yemek, mumlu güllü şeyler hazırlıyor. Üzerine hiçbir şey düşünülmeyen öğrenilmiş romantiklikler bunlar değil mi Kainat?
Evet.
Öğrenilmiş romantik o ne ya?
Dizilerde, filmlerde gördüğümüz evlilik tekliflerinin üzerine hiçbir şey katmadan böyle copy paste yapmaya öğrenilmiş romantiklik deniyor.
Yani mum, kırmızı gül, akşam yemeği, kemancı, kadife kutunun içinde tek taş bir pırlanta yüzükle yapılan evlilik teklifi.
Ay hiç tarzım değil.
Ya ben de bir yemeğe götürürüm falan diye düşünmüştüm. Yüzüğü de aynı o şekilde.
Hayır abi, düşünmemiştin. Bundan sonra da lütfen böyle şeyler düşünmüyorsun, tamam mı? Ben sana elimden geldiğince yardımcı olacağım. Ne de olsa uzun zamandır bu anı bekliyoruz. Şöyle şık, rahat, konforlu bir şeyler hazırlamamız lazım.
Sen benden gizli bu tarz Selim mi izliyorsun yoksa?
Yo, ne alakası var?
Hı.
Sonuçta buraya hazırlanıp gelmişsin. E, dar, daracık pantolon, üstünde mavi kızak, güzel, aksesuarlar olmam, olmamış yani onları çıkar. Beğenmedim. Saç, makyaj güzel. Darsın.
Ay çok teşekkür ederim Özgür.
Sen de böyle burada dur. Al eline kağıt kalemi, kös kös dur.
İyi de sevgilim, Müfit abi için bir şeyler düşünüyorum. Ne olmuş ki?
Kendin için düşün. Önce kendin için düşün.
Hayatım, ben sana daha özelini, daha güzelini yapacağım. Daha neler yapacağım ben sana?
Ay vallahi bilmiyorum. Ben böyle günden güne tükendiğimi, yıprandığımı hissetmeye başladım. Hayır sanki böyle onuncu evlilik yıl dönümümüzü bir tek ben hatırlamışım da sen böyle arkadaşlarına halı saha maçına gitmişsin gibi hissediyorum kendimi. Öyle içimde bir buruk, acı bir sızı var içimde.
Ay kıyamam ben sana. Üzülme üzülme. Bak ben sana neler yapacağım söyleyeyim. Paraşütle atlama, bungee jumping, parasailing. Yeah.
Başka?
Ne başka? Yani bunlarla da gerekli adrenalini salgılayamıyorsan direkt bankaya gidelim.
Ne alaka banka?
Soyacağız. Bonnie ve Clyde. Sonumuz benzemesin de. Aha, Şebnem arıyor.
E ne bakıyorsun? Açsana o zaman.
Carlıyor.
Çarlamaz o, aç.
Efendim?
Alo Akif, ya bir şey soracağım. Bu Fikirdere nerede Allah aşkına ya? Yakında bir yerde miydi yoksa Schengen'e falan mı başvurmam lazım?
Bu tarafta ne oldu ki?
Ya bu pis bir adam Selim'in arabasını çalmış gitmiş. Selim de mafyatör sokak çetesi arkadaşlarıyla konuştu. Ondan sonra arabayı bulmaya gitti. Benim onu bulmam lazım.
Ne diyorsun ya? Siz neredesiniz?
Ben bizim taraftayım ya. Anadolu yakasındayım.
Tamam, hiçbir yere kımıldama, biz geliyoruz oraya, tamam mı?
Nerede, nereye geliyorsun ya? Allah Allah, bir sen eksiktin. Nerede bulabilirim onu söyle. Ya da söyleme söyleme. Ben kendim giderim. Hadi bay bay. Dur.
Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah, sağ ol.
Bilal buralarda mı?
Köşede bak, orada tek başına oturuyor.
Eyvallah. Afiyet olsun. Müsaade var mı?
Nedir?
Biraz özel bir konu da. Eyvallah.
Anlat bakalım. Can hadi abi gidiyoruz.
Ya söylesene insanı çatlatma.
Ya Selim'in arabasını çalmışlar.
Aa, nasıl olmuş? Ay ne yapacağız peki şimdi?
Ne bileyim işte, gideceğiz yanlarına, yardım edeceğiz Selim'e.
Ya belki o kadar büyük bir problem değildir. Bekleyelim. Bir sorun olursa ararlar zaten.